Arkadaşlar, sizinle birlikte şimdi Kargo Simulator iki oyunu oynayacağız. Son bir tane yükümüz kalmıştı. Şimdi onu bırakıp videoyu bitireceğim. Bir tane on dört tonluk araç aldım. Şimdi sizlerle birlikte bunu götüreceğiz. Hatta iki yüz sekiz kilometremiz var ya. Az bir şey. Videoda kısa bir şey olacak zaten. Sunucuya gireceğim. Evet, sunucuya girdik. İleriden sağa gireceğim için sinyalimi yaptım. Kısacık yol aslında ya. Tabii şu küçük daracık yollar olmasın. Hava karanlık, ışıkları açtım. İçerinin ışığı da mavi. Arkadaşlar yetmiş dokuz aboneyim. Son bir abonemiz kaldı. Hayır, hayır. Hayır, çık çık. Gireyim tekrardan. Yani arkadaşlar devir devrildi ya. Hasar almaması için oyundan çıktım direkt. İşe yarıyor bu. Ama <laughs> tekrardan sunucuya gireceğim. Yes! Hasar almamış. Bu taktiği çoğu zaman video çekmediğim zamanlar yani devrileceğinde hasar almaması için hani mesela bu tarafa doğru mu yatıyor? Direkt buraya kırıyorum. Yok, bu tarafa doğru mu? Mesela sol tarafa doğru mu yatıyor? Sol tarafı şöyle kırarım. Yani mesela tam devrilecek olmadı. Çık oyundan direkt. Oluyor. Şu daracık yollar olmasa var ya, çok güzel rahat gideceğiz. İkiye bir yoldan çıkıyoruz zaten.
Arkadaşlar bugün günlerden çok heyecanlıyım ben aslında şu an. Çok heyecanlıyım. Dün cumartesiydi, bugün pazar, yarın pazartesi. Yarın yani bir Temmuz. Çok heyecanlıyım. Cam var. Yani boğazımda şu an bir heyecan var. Yani gideceğiz. Vurma vurma vurma. Adam arkadaşlar adam şuradan kaçar. Ha. Çok heyecanlıyım. Aslında şu an gülüyorum. Ağlamıyorum. Yani yarın cami var. Bir de bazı kişiler camiyi sevmiyor. Nedenini söyleyeyim. Okul gibi sıkıcı diye sevmeyenler var. Okul gibi sıkıcı diye. Mesela saat aslında cami dokuzda başlıyor. E ama bunlar hani arkadaşlar siz sabah okula sekizde anneniz kalır ya. Of, okula gidiyorum ben, yatacağım anne diyorsunuz ya. E bunun gibi işte. Bundan sevmeyen bazı kişiler cami. Ama dokuzda başlıyor, iyi. İyi aslında.
Sağa dönün.
Bazı kişiler bu, bu nedenle sevmiyorlar camiye. Kaç kilometre mi? Yeni tır alacak paramız çıktı. Görüyoruz şimdi şurada hani yukarıda araç yazıyor ya, tır logosu. Onun yanında onun altına para logosu var ya. Onun yanındaki para benim. Üstteki de e, bu yükü bıraktığımda verecekleri para. Bir benzin çıksın var ya. Depoyu fullleyeceğim de. Ay ne oluyor ne oluyor? O yolun kasma şekli.
Bir de arkadaşlar camiye hep böyle dersleri sevmiyorlar. Ama cami iyi. Hep teneffüslerde e, e, insanlar mesela büyük abiler bize hayır, hayır ne demek biliyor musun? İyilik. Mesela hayır e, size böyle yiyecek, içecek, kek, kek, meyve suyu gibi şeyler getirip de e, sevap yani iyilik yapıyorlar size. Teneffüslerde hep bedava yiyorsunuz. Dersler aslında çok güzel. Bak, bakın mesela arkadaşlar e, kapı davranmak istemiyorum da bizim dersimiz bir saat ama çok eğlenceli.
Sola dönün.
Hocamız bize çok şey öğretiyor yani. Mesela eskiden Kur'an'ı falan böyle öğretiyor. Çok güzel mesela hocamız.
Sağa dönün.
Adamı selam veriyor. İleriden sola giriyoruz.
Sola dönün.
Bir benzinlik çıksın var ya. Komple dolduracağım. üç dakika, sekiz dakika olmuş. Fulle be. Ya girmeyeceğim orada bir saat. Şuraya girmedim. Fulle depoyu, fulle, fulle. Şurada dolduracak mı?
Çöp alacaktım ya. Para bitmedi ya. Hep otuz dokuz kilometre. Al. Evet, ileride bırakıyoruz galiba. Arkadaşlar size bir şey diyeyim. <clears throat> Siz camiye gidecek misiniz? Ben camiye gideceğim. Ben telefonumu götürüyorum. Ama okul çantamın içinde. Ee, başka küçük şeyin içine düşmesin diye. Okul çantamın içindeki kitaplarımı falan boşaltıyorum. Ee, çantamın içi boşaldığında kalemlik, kalemliğin içinde silgi, e, kalem, kalem tıraş, e, bir de kalemleri ne yapacağız diye sorsanız bir de küçük bir not defteri. Yani boyutu yani işte hani okulda kullandığınız defterlerden hafif küçük bir tane götürün. Ondan sonra Kur'an kitapları, Elif Ba falan. Kur'an öğreniyorum. İşte namaz nasıl kılınır. Böyle kitapları götürün. Hoca zaten size öğretecek. Mesela arkadaşlar ben eskiden yedi falan sekiz yaşındayken hep camiye gitmeyi seviyordum, gidiyordum. Her daha camilerde namaz kılmaya falan gidiyordum. Ne diyeceğimi bilmiyordum hiç. Hep şöyle derdim. Amin. Tamam söylemiyorum. Allah'ım ben e, Kur'an falan bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bildim ezber şeylerin içine amin. Allah'ım sen beni Allah'ım sen beni koru falan diyordum. Ama şimdi öğren öğreniyorum. Hocamız sağ olsun. Evet arkadaşlar ikinci gidiyoruz. En köşe olsun inşallah. Tamam, en köşe sıkıntı değil bu. Evet arkadaşlar. <gasps> Hayır, şık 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 şık. Hayır. Şimdi geçelim.
Şimdi tek tek şöyle geçiyorum. Bu sefer reklam falan izlemek istemediğim için. Bu ne ya? Bu ne ya? Şunu da bir kıramadık gittik ya. Yes!
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Arkadaşlar bir saat ne yapayım? Özür dilerim. Daha daha iyi olmaz. Siz buraları geçin arkadaşlar lütfen. Tamamdır. Burası hasar hasar yok. Verdi paramızı, bakalım paraya. Hmm. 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 Topluluk belki de. Ha, tomruk bence olur. üç yüz kilometre zaten. Ama tomruğu da ba- başka bir videoda alacağız. on beş dakika olsun olmasın bana ne? Bir, iki, bir, sıfır. Bir tane.
Hmm, Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.